Kartı buradan çekebiliyor musun abi? İçeride mi? Yük var da inemiyorum motordan.
Evet, bir güncelleme yapalım. Uzun zamandır sürüyorum. Yaklaşık 1,5 saat oldu. Şimdi neredeyiz? Fethiye'den sonraki bir yerdeyiz. Köy sanırsam. 3 saat 18 dakikamız var. Ben Fethiye'yi geçtim. Bugün yolculuğu bitireceğiz. Kararlıyım. Planımı da yaptım kafamda. 5 dakika sonra gideceğiz. 8'den sonra hava kararıyor. Bu yüzden bu 3 saatin 1,5 saatini tek seferde gideceğim. Yarım saat yine dinleneceğim. Diğer kalan 1,5 saat, hatta 1 saat 48 dakikasını tek seferde gideceğim. Haberiniz olsun. Yolculuğu böyle bitireceğiz. Ne bataryamda şarj var, ne SD kartımda yer var. Size ara ara böyle şeyler yapacağım, güncellemeler yapacağım. Haberiniz olsun, sonra kızmayın neden yolları göstermiyorsun diye. Yani bir anda bir yerden bir yere atlarsam şaşırmayın. Yavaştan yola çıkabiliriz. Şöyle sağına soluna bakıyorum. Açık unuttuğum bir yer var mı vesaire diye. Kamyoncu reis davet etti. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl hocam?
Tabii ben artım bu yani. Çünkü hep boşaltıp hep dönüyorsun ya ben. Ondan.
Evet, Olcay isimli çok güzel bir arkadaşla tanıştım. <laughs> O tır şoförlüğü yapıyormuş. O da burada durmuştu. Çay ikram etti, çok sağ olsun. Bu videoyu görürse bir yerde, karşısına çıkarsa çok teşekkür ederim gerçekten. Şimdi yola çıkacağım, o da çıktı. Yolda görürüz onu da. <laughs> Şu an Marmaris'in giriş kısmındayız diyebilirim. Hadi bakalım.
Evet, konum olarak çok güzel bir yerdeyim. Yatağan'dan sonraki yoldayım. Yani Yatağan'la Bodrum arasındaki. 56 dakikamız kaldı. 66 kilometremiz kaldı. Kilometremiz 1724. Hemen yola çıkalım. Vallahi sport modda motor akıyor gidiyor. Daha yani buraya kadar nasıl geldiğimi inanın hiç bilmiyorum. Motor maşallah çok iyi gidiyor. Evet. Karanlık vizörden dolayı göremiyordum. Bakın şeffaf vizöre geçtim. Şimdi biraz daha hızlanacağız. Ayakta açalım. Motoru indirelim. Az kaldı. Çok az kaldı. Ucundayız. 46 dakika 50 kilometre. Bu şeffaf vizörle daha rahat olacak. Ben çıkıyorum. Maalesef ki akşam oldu. Neden? Çünkü yağmur yağdı. Gördüğünüz gibi etraf ıslak. Bir anda başladı yani. Üzerime sel gibi yağdı. <laughs> Her neyse. Dindi. İnşallah çıkalım bir an önce.